Herkese merhaba arkadaşlar. Bilgi paylaştıkça güzeldir. Renault 12'mizin direksiyon rotlarını videliyoruz şu anda. Gresörlük takılacak. Delindi mi Murat Usta?
Evet abi.
Delikçi Murat Usta.
Nasıl abi?
Delikçi Murat Usta diye.
Lütfen, lütfen konuşmaya zevk verin. Birçok kardeşimizin sorduğu gibi abi nerelerde oluyor diye. Görmüş olduğunuz gibi rotlar arkadaşlar deliniyor. Tamam. Evet, göründü.
Gördün mü?
Tamam, deldi orayı da. Şu üst kaldı.
Üst geldi mi? Şey,
He.
az çevirdim abi.
Arkadaşlar biraz zahmetli ama basit. Yapıldıktan sonra inanın arabanız %60 direksiyonunuz rahatlıyor. Evet, bu kadar işte delinsin. Şimdi paftasını saracak. 6 değil mi Murat Ustam paftan?
Evet abi.
O delilen yerlerin bir zararı yok değil mi?
Yok canım, hiçbir şey olmaz.
Artık
Gerçi grosörlüğü kapatacaksınız da. Değil mi?
bizim derdimiz ne? Şimdi.